Merhabalar arkadaşlar. 3 Görümce Bir Gelin mutfağına hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifimiz kıymalı karnıyarık böreği. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 6 adet yufkamız var. 500 gram kadar kıymamız var. 2 çay kaşığı tuzumuz, yarım çay kaşığı toz kırmızı biberimiz, yarım çay kaşığı kimyonumuz, 1 çay kaşığı kadar karabiberimiz var. 2 adet iri soğanımızı ben rondodan geçirdim. Siz isterseniz doğrayabilirsiniz. 1 çay bardağı sütüm, 1 çay bardağı sıvı yağım, 2 yemek kaşığı nişastam. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle iç harcımızı hazırlamamız için kıymamızı ocağa aldık. Bu şekilde birazcık pişireceğim. Daha sonra soğanlarımı ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, hiçbir şey koymadan kıymamı bu şekilde biraz kavurduktan sonra biraz da soğanlarımla kavuracağım arkadaşlar. Soğanımı ekliyorum. Evet, soğanlarımla biraz kavurdum. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Biraz da baharatlarımla kavurup ocaktan alacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kıymalı harcım hazır. Bu arada ben içine hiç yağ eklemedim. Sıvı yağ kıymayı kavururken. Sadece en son üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. O şekilde en son bir karıştırdım. Harcım hazır. Şimdi böreğime süreceğim sosum için harcımı hazırlıyorum. Sosumu hazırlıyorum daha doğrusu. Sütümüzü aldık. Yağımızı aldık. Nişastamızı da alıyoruz. Şimdi bunları hepsini karıştıracağız. Böreğimizin içine süreceğiz arkadaşlar.
Evet, yufkamın yarısını tezgaha serdim. Şimdi hazırlamış olduğum karışımdan yufkamın yarısına sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sosumuzdan süreceğiz. Evet, sürdükten sonra diğer yarısını da üzerine katlıyorum. Evet, buraya da sosumdan sürüyorum. Şimdi önce yufkamı ortadan ikiye, yarıya katladım yufkamı ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra 3 parçaya olacak şekilde üçgenleri hazırlıyorum. Yani 6 adet çıkmış oluyor bir yufkadan. Evet. Şimdi kesmiş olduğum parçalara iç harcımdan alıyorum. Bu şekilde kenarlarını katlayıp bu şekilde saracağım. Hepsini aynı şekilde veriyoruz. Evet, böreklerimi hepsini aynı şekilde sardım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerine çok küçük kesikler atacağım. Fazla kesmiyoruz. Sadece şu şekilde şöyle bu kadar kesmemiz yeterlidir. Hepsini aynı şekil keseceğim.
Hepsine kesiklerimi attım. Kalan sosumu da böreklerimin üzerine süreceğim. 180 derece ısıtmış olduğum fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Böreğim fırından çıktı. Şimdi servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Servis tabağıma aldım. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.